Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bugün sizlerin uzunca süredir beklediği bir soru cevap videosu yapacağım. Bu soru cevap videosunda bana en çok sorulan ve cevabını alamayan arkadaşların bütün sorularını yanıtlamaya çalışacağım. Sorularla yavaştan başlayalım. Arkadaşlar en çok sorulan sorulardan birisi: bölünme bekliyor musunuz? Terra Classic'te. Ben Terra Classic'te bölünme beklemiyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü yani yapılan bir yanlışı bir yanlışla daha düzeltemezsiniz. Bölünme olursa büyük bir topluluk güveni ve o watchlist'teki 1 milyon tane takipçiyi de kaybetmiş olursunuz. Bölünme beklemiyorum. İkinci sorumuz, projeniz ne aşamada? Arkadaşlar projemiz şu anda hala yazılım aşamasında. Bir projeyi yazmak ortalama 6 ay sürüyor. Bunun tabanıyla birlikte tabi secure testleri, blok testleri var. Onlarla ilgili de bir 2 ay daha gerekecek sanırım. Çünkü şu anda yazılımını tamamlamadık. Tamamladıktan sonra bir de yazılımın ince testleri var. Onları yapacağız. Kendi projemizle ilgilenip devam ediyoruz hayatımıza. Bugün gelen bir soru var arkadaşlar. Onunla ilgili bir cevap vereceğim size. Soru şu. Binance Terra Classic'teki coinleri dağıtıma göndermiş. Arkadaşlar yani diğer kanallardan duyduğunuz bilgilerin teyit etmeden bunu söylemeyin. Bir de şöyle, evet yani benim söylediğim gibi aslında devam ediyor. Yani bu şekilde bile olsa, Binance karşı bile olsa ne yaparsa yapsın bunun ikisinin planıydı bu ve bu plan dahilinde her şey devam ediyor. Düşmeye de devam edecek diye düşünüyorum. Ben zaten 401'leri söyledim. Kenara çekildim. Ben aslında takipçilerime görevimi yaptım diye düşünüyorum. Çünkü ben tahminimi verdim. Düşecek noktaları belirledim. Ha, bu noktaya düşecek, bu noktaya çıkacak diye söyledim yani. 4.01'lere kadar düşecek, sonra 1 dolarla 10 dolar arasında 5 ay içerisinde çıkmasını bekliyorum dedim. Bununla ilgili işte Binance bölünmeye mi gider? Kötü haberler mi olur? Önceki videolarımda gördünüz zaten. Yani iyi haber beklemeyin demiştim ben size. Bir buçuk ay, 2 ay kadar daha kötü haber bekliyorum arkadaşlar. Yükseliş tarihinde Eylül olarak düşünüyorum. Eylül olarak tekrar revize ediyorum. Eylül yani bence Eylül yakımların başlayacağı tarih olacak Terra Classic'te. Bununla birlikte şu çok soruluyor. İşte diğer YouTube kanalları Asla Terra Classic 1 dolar olmaz, 10 dolar olmaz, o olmaz, bu olmaz. Arkadaşlar bekliyoruz. Yani size de söylüyorum. Yani benim 10.000 tane takipçimin diyorum ki 9.990 tanesi satacak. 10 tanesinin elinde kalacak. Bu güvensizliği, yani bu satış ortamını verebilmek için her şeyi yapacaklar diye zaten daha öncesinde de söylemiştim size. Gelen sorulardan dikkat çekenleri yanıtlamaya çalışıyorum ama hepsini de yanıtlamaya çalışıyorum. Arkadaşlar, arkadaşım biri sormuş. Demiş ki Terra Classic 1 doları 5 ay içerisinde olabilir mi? Evet, niye olmasın? Yani arkadaşlar, yani Shiba 2 yıl içinde 12 milyon yükseldiyse Terra Classic'in zaten yazılımında var. Yani 1 dolarla 10 dolara zaten gelmek zorunda. Yoksa sistemi kapatın gidin. Yani 1 dolarla 10 dolar dediğime bakmayın yani. Terra Classic'in eski değerlere döneceğini düşünüyorum ama kısa vadeli bir tahmin bu. Yoksa uzun vadede ben daha yükseltebilirim tahminlerimi. Düşüşe bakarsak arkadaşlar şu var. Şimdi Fed'in durumu belli. Fed biliyorsunuz 28-26 Temmuz'da bir faiz oranı açıklayacak ve benim beklediğim oran 0.75. 0.75'lik bir oranda tabii kripto paralarda büyük bir depreme yol açacak. Çünkü kripto paraların alım satım marjındaki bütün coinler dolar marjında çalışıyor. Dolar olarak çalışan coinlerde de biliyorsunuz yani garanti para Amerika'da. Dönen garanti paraya dönecek sermayeler belli zaten. Bunu da nereden takip edebilirsiniz? CoinMarketCap'e girip CoinMarketCap'in toplam blockchain piyasa değeri ne kadar diye bunu tahmin edebilirsiniz. Bakabilirsiniz ne kadarmış bunun değeri diye. Onun haricinde diğer Rangers Protokol videosu yayınlamıştım. Onu nereden alırız diye. O şu an çok bir borsada listeli değil. Çünkü ismi de duyulmadı. Yeni bir proje Rangers Protokol. Onun PancakeSwap'tan alabiliyorsunuz şu anda. Yani almak isteyenler oradan girip bu cüzi değerdeki fiyatıyla alabilirler. Terra Classic hakkında söylediklerim benim arkadaşlar, şimdi şu yok bende. Ben bir şeyi söylediysem o söylediğimin arkasındayım. Yani sorulan sorular çok fazla ve bu bana karşı duran kesimin daha da artacağını düşünüyorum. Çünkü radikal söylemler yapıyorum ben. Benim söylediğim 5 aysa 5 aydır. Tamam mı? Yani ben 6 ay diye başladım bir ay önce. Bir ay geçti, 5 aydır.
Bunun yani artısı eksisi önü arkası yoktur. Ben tahminimi ortaya koyarım. Ben görevimi yaparım. Ben görevimi yaptım. Tahminimi ortaya koydum. Bazı arkadaşlar demiş ki 1 dolar olmazsa ne yapacağım? Bakın yani 5 ay içerisinde zaten bir değere gelecek. Bakın 1 dolarla 10 dolar arası benim düşündüğüm 2,5 dolar. Benim gelmesini beklediğim 2,5 dolar kadar bir değer. Açıkça söyleyeyim. 5 ay içerisinde 2,5 dolara gelmedi mesela. 2,5 liraya geldi. Şimdi benim kanal açtığım tarihteki Terra Classic'in değerine bakın. Şimdiki Terra Classic'in değerine bakın. Bir de 5 ay sonraki Terra Classic'in değerine bakın. Yani ben yükseliş oranı olarak %10.000 görüyorum. Yani 2,5 liraya geldi, sattım ben. Bah kahretsin sana bilmem ne bilmem öyle oldu bilmem böyle oldu işte 50 sente geldi 30 sente geldi. Arkadaşlar ben hani cinlerim yok. Anlatabiliyor muyum? Yani geleceği göremiyorum. Benim bu sistemin içinde edindiğim tecrübeler var. Benim bu sistemin içinde bu sistemi yazarken ve insanların nasıl bakış açısıyla baktığını gördüğüm durumlar var. Benim anlatmak istediğim şey 1 dolarla 10 dolar arasında bir tahmin koydum. O gelir 2 lira olur. Kardeşim 1 milyon liram var. 2 milyon, 1 milyon adetim mi var? 2 milyon TL sana hayırlı olur. Anlatabiliyor muyum yani? 1 dolarla 10 dolar arasında ben yani <laughs> şöyle bir yani ben görevim olarak şunu söylüyorum size ya. 1 dolarla 10 dolar arasına gelmeme şansını çok az görüyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani nasıl olacak? Bakın yakımlar başladığı zaman bu değer öyle olmayacak. Yani 1 liraya gelmeyecek. Yani o şekilde söylüyorum. Başladığı zaman size diğer videolarımda hesaplamalarını da yaptım. Hani her yakım olduğunda bir sıfır silecek. Her yakım olduğunda bir sıfır silecek. Geleceği miktarlar yani 1 dolarla 10 dolar arası ben söylediğim yani bu benim tahminim olan miktar. Bakın 10 dolardan fazla da olabilir ve ben tahminimi yükseltebilirim her an. Ve benim kanalımda beni takip etmeye başlayan herkes Terra Classic 0.40'lardan aldı zaten. Bu 1 liraya gelmiş, 3 liraya gelmiş, 5 liraya gelmiş, 1 dolara çıkmış, 10 dolara çıkmış. Yani tabi 1 dolarla 10 dolar, yani 1 dolarla 1 lira arasında 10 kat fark var. 20 kat hatta fark var. Fakat hani kriptonun şöyle bir şeyi var. Bakın yani 1 liraya gelmez. 1 lirayla 10 lira arasında gelir demiyorum mesela. Fark ettiyseniz. 1 dolarla 10 dolar arasında niye böyle bir tahminde bulundum? Abi bak yapacakları şey şu. Çok açıkça ve net bir şekilde söyleyeyim size. Yakımlar geldiği zaman yatırımcı girer. Balinalar girer. Onun arkasına bak gelecek değeri hesaplayamıyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani ben diyorum ki abi 100 milyar adete gelirse 1 dolar olur.
Bak 100 milyar adete inerse 1 dolar olur. 100 milyar dolar girer diyorum. Ya bu şirketin biri bana sormuyor. Yani bu şirketin lan demiyor ki 7 Mayıs'ta değeri 35 milyar dolardı. Nasıl 100 milyar dolara çıkabilir bunun değeri lan? Bunun olacağı, yatırımcının bunun yapabileceği zaten 35 milyar dolar, kimse demiyor. Çünkü öyle bir reklam hacmi var ki 35 milyar doları unutturacak cinsten. 35 milyar dolara hesaplama yaparsanız bak 100 milyar adete indiğini varsayıyorum. Ben 75 milyar adete ineceğini düşünüyorum 5 ay içerisinde. Fakat 100 milyar adete ineceğini varsayarım. 35 milyar dolarlık bir market hacmi olan Terra Labs'ın gelebileceği değer 5 katıdır. Bakın bu 5 katı yazılımsal anlamda blok tabanında bizim kuraldır. Yani biz şöyle hesaplarız. Ortalama insan psikolojisini anlamak için yani şunu yaparız. Önce 1 trilyonu yakarız. Ardından gelen benim 1 trilyonluk yakımda gelmesi gereken %30'luk bir yükselişse ama gelen %30'luk bir yükseliş değil de %150'lik bir yükselişse 5 kat arttı deriz. Deriz ki insanlar bizim yapacağımız durumdan, yani 100 milyar adete geldiği zaman 1 dolar olduğu zaman bizim yapacağımız adetten 5 kat daha fazla. Bak bu da 5 dolara tekabül ediyor. Benim hesaplamalarımın tamamı yazılımsal olarak bir hesaplama. Bu yani kesin olur. Bak kesin olur diye bir şey yoktur kripto paralarda. Bitcoin bugün kesin 100 bin dolar olur. Kesin 10 bin dolar olur. Kesin 5 bin dolar olur. Biz de kesin diyenden kaçın. Bir kere kesin diye bir şey yok. Fakat yapılan Terra Classic'te yapılan durum farklı. Başka coinleri konuşmuyorum. Celsius çöktü bugün. 186. sırada konuşmuyorum mesela. Celsius çöktü diye. Ayrı bir video yaparım onunla ilgili. Fakat Classic'teki bağ ayrı. Muhtaç yani adam. Ya bir yazılımı muhtaç. Abi yani her açıdan bunu size göstermeye çalışıyorum. Bunun bu yoldan gitmesi gerekiyor. Bak Do Kwon'u Do Kwon yakmaya muhtaç. CZ Terra Classic'in protokollerine muhtaç. Terra Classic'in yatırımcısına muhtaç. Bak 1 milyonsa diyorum 100 milyon adet. 100 milyon insan Binance'den işlem yapan. Bu insanlara muhtaç. Ethereum buna muhtaç. Web3 tabanı buna muhtaç. Arkadaşım bak bu kadar kendinizi bağla, bu kadar bir coin'e Kendini bağlayan bir Binance, Ethereum Web3 tabanı var. Bırakamazlar. Bak bir yere atamazsınız. Öyle ha deyince atamazsınız bir yere. Ben daha önce ne söyledim size? Dedim ki o olacak, bu olacak, kötü haber gelecek. Delist olacak, bilmem ne olacak. Hepsi olabilir. Bu toplanabilir seviyeye gelmek için her şeyi yapabilirler. Fakat benim size bir önceki söylediğim şey ne? Bu coin'in geleceğe değer belli. Bunu yapmayla yapmak zorunda. Yapacağı iş zor bir iş fakat yani reklam hacmi de mükemmel coin'in. Benim diyorum yani böyle bir coin'im olsa, çökmüş olsa Allah vermesin. Çökmüş olsa kurtarma planlarını çatır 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 uygulamaya koyarım bir anda. Ama toplayamıyorsanız, bu kadar fazla arz verdiyseniz beklemek zorundasınız, düşürmek de zorundasınız. Çünkü bu para sizin cebinizden çıkacak. Onun haricinde bana sorulan büyük sorulara devam ediyorum. Binance'te delist edilirse bu coin ne yapmalıyız? Arkadaşlar benim reklam değil yani ben biliyorsunuz reklam almıyorum. Benim size tavsiyem KuCoin var. KuCoin hem doğrulayıcısı Terra Classic'in hem doğrulayıcısı hem yatırımcısı. KuCoin'e taşıyabilirsiniz Terra Classic'lerinizi. Yani taşımak isteyen için söylüyorum. Hani bunu ne zaman taşıyabilirsiniz? Binance delist haberi gelir. Biz bunu size söyleriz. Binance'ten KuCoin'deki cüzdanınıza transfer edersiniz. Olay biter. Binance'te delist haberi geldiğinde zaten düşeceği değeri biliyoruz az çok. Biz oynamıyoruz. Yani ben ne dediysem o arkadaş. Ben arkasındayım yani. Şu anda atılan adamların yapılan her şeyin de farkındayım. Yani hiç kimse yok. İşte 1 dolar olmaz, 10 dolar olmaz, o olmaz, bu olmaz. Olmazlardan yükseldik arkadaşlar biz bu seviyelere. Yok balondur, yok böyle bir taban olur mu bilmem nelerden geldik biz Bitcoin'de. Nelerden geldik, nerelerden geldik. 3,5 trilyon dolarlık arzı toplamak için nerelere nerelere reklamlar gitti. Bu veriyi para yapabilmek için kaç tane yazılımcı ter döktü. Bakın bu geleceğin teknolojisi diye herkesin aklında artık biliniyor. Yani Terra Classic'in de yapması gereken kendine yakışır davranmak. Planı vardır, devam ettirir. İşte bilmem başka bir şey olur. O bilinmez. Fakat arkadaşlar Terra Classic bakın ne olursa olsun Terra Classic'in altcoin'leri, protokolleri, para birimleri, düşünce yapısı, Terra Classic'in o üreten yazılımcıların düşünce yapısı gerçekten çığır açıcı nitelikte.
Ben bununla ilgili yani kafamda hiçbir soru işareti yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Hani 5 ay sonra bu seviyeye inecek. Ha, çoğu diyor ki 4 ay 3 hafta. Takılmayın tarihlere. Bak takılmayın. 4 ay olduğunda 4 aya ineriz yani. Sıkıntı değil. Fakat gelecek kötü haberlere dikkat edin. Delist haberlerine dikkat edin. Borsadan başka borsaya taşımak zorunda kalırsınız paranızı. Sıkıntı değil. Terra Classic'i kimse tutmayacak. YouTuber'lar çıkar, trader'lar çıkar. Hiç sıkıntı değil yani. Samet bile bırakabilir Terra Classic'i. Hiç sıkıntı değil. Herkes bırakma. Zaten diyorum ya yani bunu benim cebimde 1 milyar adet var. Bunu nasıl yakacağız? Ama onu çatır çutur yakacaksın sen. Sana delist diyecek. 10 kat düşmeyeyim diye 1000 dolar atmışsın. Bu ortalama bir değer. 1000 dolar atmışsın. 1000 dolarım yanmasın diye çekeceksin. Bundan bir yol olmaz diye de benim videolarımın altına yazacaksın şimdi. Yani çoğu kişi şunu soruyor. Bak bunu da önemli. Yorumlarında sana karşı çıkan, karşı fikirli insanlar var diyor. Evet, var. Doğal değil mi arkadaşlar? Yani 10.000 kişimizin 10.000'i de aynı şeyi düşünmüyor ki. Bak, 10.000 kişiyle geçtim. Beni bundan önce izleyen 600.000 kişi. Abi bunların hepsi aynı fikirde değil. Ayrıca sizin fikirleriniz de onların fikirlerine doğru evrilecek zaten. Ben bundan bahsediyorum. Bu nasıl evrilecek sizin fikirlerinizden? Nasıl olacak bu? Bu kötü durumlarda, kötü haberlerde ve sürekli kötü devam edecek olan haberlerle olacak. Çoğu kişi yazacak yani. Bak şimdi ben alt değer verdim. Çoğu kişi hani eleştiri yapıyor fakat alt değere inmez falan diyenler de var ama inmeye başladıktan sonra ha hu etmeye başlıyorlar. Bakın bu işin doğasında bu kadar seviye inmek de var, bu kadar seviye çıkmak da var. Onu öncelikle herkes kendine bilirsin. Bakın iyi bir yatırımcı her zaman sakindir ve batan şirketlere yatırım yapar. Batan şirkete 20 lira yatırırsınız, %10.000 yükselir, 200.000 liranız olur. Ama yükselen şirkete 200.000 lira yatırırsınız, 210.000 lira olsun diye bekler durursunuz. Bu kural böyledir. Hiçbir şeyi çıkarken almayın. Hiçbir şeyi de yatırım yaparken panik olmayın. Hangi ürün olursa olsun bu.
Şimdi yatırım gözüyle konuşuyorum. Şimdi yazılım gözüyle de konuşayım. Çünkü bakın borsalarla aynı mantıkta işleyen bizim bir coin market cap. Ya bir blockchain tavanımız var. Borsalarla aynı mantıkta işliyor. Ya bunlarla birlikte abi şunu herkesin anlaması gerekiyor. Bakın battı, bitti, gitti. Bu sistemin yok olması imkansız. İnternet tabanına yazıp bıraktığınız anda bu sistemin yok olması imkansız. Bu bir işleyen çark, dönen döngü bu. Bu döngüye çark sokamazsınız. Ne olur biliyor musun? En kötü ne olur? Ben size onu söyleyeyim. Terra 0 0 0 sıfırlarda devam eder. 9 sıfırdan sonra 1 olur. Toplam değeri ne olur? İşte 1000 dolar olur. Bakın toplam değeri 1000 dolar olur. Atıyorum yani bu misal. Şimdi böyle söylüyorum hemen. O daha 1000 dolar olacak falan. Hayır. Terra Classic'in toplam değeri 1000 dolar olsa bile bu sistem yok edilemez. Blockchain sistemi işleyen bir çarktır. İnternet yok olmadığı sürece blockchain sistemi var olacaktır. Ha oraya iner ha buraya çıkar. O ayrı konudur. Terra Classic ile ilgili düşüncem değişmedi. Benim düşüncelerim kolay kolay değişmez. Bugün neredeysem 5 ay sonra da oradayım. 5 ay sonra da karşınızdayım. 1 dolarla 10 dolar arasındaki bir zamana geleceği zaman da bakın bundan 3 ay sonra da olabilir. O konuda yani ben herkesten şunu bekliyorum. Yani 5 aya kadar bu seviyeler görülürse ben zaten takipçilerime gireceğim ve bu seviyeden çıkın diyeceğim. Bakın yani takipçime diyeceğim 2,5 dolar seviyesi. Çık kardeşim diyeceğim. Çık. Paranı Türk lirasında bir hesaba çek diyeceğim. Ya da işte Amerika'da yaşıyorsa dolar hesabına çek. Ama kağıt para olarak dolar hesabına çek. Bunun nedeni de kripto paralarda beklediğim çöküş. Bakın şimdi onunla ilgili de bir sürü yorum geliyor. Onunla ilgili de bir şey okuyacağım. <clears throat> Bir saniye. Videoları kesmiyorum arkadaşlar. Yani bu aradaki duraklatmaları falan kesmiyorum. Umarım sıkmıyorumdur kimseyi. Herkesin vakti kıymetlidir. Benim için ayırdığınız bir dakika bile benim için çok kıymetlidir. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ben de elimden geldiği kadar yani yazılımcı olarak bilgimi içeride tutmak yerine dağıtarak çoğaltmayı seçiyorum. Herkes bilsin. Blockchain tabanıyla ilgili herkes bilsin. Nasıl yatırım yapılacağını da bilsin. Bak bu şirketlerde de geçerli. Bunu alın, borsada da uygulayın. Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Bu konuyla ilgili Fed'i soruyorlar. Arkadaşlar Fed konusunda ne düşünüyorum? Onu söyleyeyim öncelikle. Faizin 0.75 oranında artırılacağını düşünüyorum. Bu da kripto paralardan şu anda kaç?
Yüzde bakamadım şu an. Yani %2,5 3'lere falan çıkacaktır. Biliyorsunuz kripto paralar çökmeye başladı. Onu da söyleyeyim size. Şu anda çöken 3. kripto, bir tane de kripto para borsası iflas başvurusu yaptı. Evet, kriptolar çökebilir arkadaşlar. Bu gayet doğal. Kriptoların %95'i çökecek zaten. Bu faiz başlangıç bir faiz. Başlangıç faiziydi. 8.8 beklerken 9.1 geldi. Ona göre de bir faiz artışı olacaktır. Şu anda Avrupa Merkez Bankası'ndan da hamle bekliyoruz ama Avrupa Merkez Bankası biraz daha itidalli davranıyor. Daha iç ticareti duraklatmaya başlamadı. Bakın bu da başlayacak. Yani <laughs> arkadaşlar, yani kripto para borsası, bakın. Para girişleri nereden giriyor? Dünyadan giriyor. Bir dünya şu anda dünya ekonomik krizde. Bu ekonomik krizi Amerika yönetmeye çalışıyor. Avrupa'da şu anda hali daha itidalli davranıyor ama herkesin enflasyonu bu şekilde arttığında biliyorsunuz ki faiz artıyor. Faiz arttıkça bizim coin market cap'ten çekiliyor. Anladın? Blockchain tabandaki bütün coinlerden para çekiliyor. Bu da bütün coinleri etkiliyor. Şimdi bana tutup da Bitcoin 50.000 dolar olacak, şu olacak, bu olacak. Yani arkadaşlar onun da zamanı var. Yani 50.000 doların, 100.000 doların da zamanı var. Boğa koşusunun da zamanı var. Ortalama yani onun da bir zamanı var. Ortalama bir zaman veremiyorum o konuyla ilgili. Arkadaşlar Terra Classic ile ilgili dediğim gibi ne dediysem o. Yani 4.01'e düşecek dedim. Dediğimin arkasındayım. Yani bununla ilgili bir yoruma gerek yok. Yani ben yorumumu yaptım zaten. 4.01'e düşecektir. 2 ay içerisinde. Bir de zaman veriyorum. Ben zamanı emin olun kimse vermez. 3 ay sonra da o değerine vuracaktır bakın. Bu bir vuruştur. Ya vurur abi. 1 dolar, 2,5 dolar. Al kaçtan girdin? Şuradan girdin. Aldın çıktın. Bitti gitti. Bilgi veriyorum sadece. Yatırım değil. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Daha soruları devam ettirmem için yani daha fazla soru sorarsanız ben soru cevap videosu çekmeyi düşünüyorum. Herkesin aklındaki soruları cevaplamayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bakın herkesin vakti kendine kıymetlidir. İşi gücü olan insanlarız biz. Biz her gün 2 dakikaya bir 3 dakikaya bir video çekebilen insanlar değiliz. Biz işimizi iyi yapmaya çalışan insanlarız ve Yaptığımız ülkede, yani bu işi yaptığımız ülkede Bitcoin hem yatırımcısı yok hem de yazılımcısı çok az. Yani şu anda zaten bak bir tane interneti özel bir yazılım yapabilecek insan sayısı bile yani Türkiye'de 1000'i geçmez. Ki bu blockchain tabanına kaysın. Blockchain tabanına kayışlar da yaşanacak zamanlar olacaktır ama o zamana bizim inşallah ömrümüz yeter. Arkadaşlar elimden geldiği kadar bilgi vermeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar yaptığım işleri de anlatmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar önemsiyorum. Tarih dahi verdim. Onun üzerine konuşulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani beni daha yeni, daha şimdi izleyen varsa, ilk izleyenler varsa 90 tane videoda bunun nedenini ayrıntılı bir şekilde anlattım. Ayrıca bütün arkadaşlarıma, yani beni izleyen 10.000 tane takipçime ya da takipçim olmayan insanlara şunu söylemek istiyorum. Şimdi takipçi şu açıdan, bak herkes takipçi ol, işte abone ol, abone ol diye kendini kasıyor. Hem takipçi derdim yok. Ben sadece diyorum ki beni izleyen insanlar topluluk kısmına attığımız, yani abone olanlara özel yayınladığımız şeyleri görebilmeleri için abone olmaları, kendiniz istiyorsanız abone olmaları bizi mutlu eder. Ha kendinizi istemiyorsanız bizim için sıkıntı yok. Yani videoları beğenmiyorsanız ya da bilgi almak istemiyorsanız bu konularda bizim için herhangi bir sıkıntı yoktur. Dediğim gibi iyi akşamlar dilerim. Uzattım, uzattıkça uzattım. Yani kusura bakmayın. Hala çalışmaya devam ediyorum. Yani bir gündür video atmıyorsun diyenler var. Hala çalışmaya devam ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.